Evet, merhaba arkadaşlar, Börü Hoca ile Tarih Coğrafya kanalına hoş geldiniz. Evet, bundan önceki videomuzda gençler şuradan bahsetmiştik. Bakın şimdi çiziyorum, çiziyorum. Hangi kıtaydı burası? Afrika. Afrika biraz önemliydi. Afrika'nın tam ortasından hangi çizgimiz geçiyordu böyle? Ekvator çizgisi geçiyordu. Biraz simetrik miydi? Evet, simetrik, üstteki ile alttaki iklim birbirinin aynısıydı. O zaman şurada E var mıydı? Vardı. Hemen üstte. Şu bir tık altında, bir tık üstünde ne vardı? S. S var mıydı? Vardı. En üstte ne vardı gençler? Çöl var mıydı? Altta ne vardı o zaman? Çöl. Ve en yukarıda ne vardı? Akdeniz. En aşağıda ne vardı? Akdeniz. Evet, sanki bir şifre çıktı. Ne çıktı? S. Ç. Bir anlamı var mı? Yok ama işte şu anlam gençler önemli. Eskişehir yani SSS 22 diyoruz. Şimdi o zaman SC'yi unutmayacağız. Ekvator, savan, çöl ve Akdeniz iklimi yer alıyor. Afrika kıtasında gençler, bunu unutmayalım. Şimdi Afrika kıtasını gördük. Afrika kıtasını anlatmıştık. Şimdi ise biraz daha böyle uzak doğuya doğru gidiyorum. Ekvator çizgisini şu anda kırmızıyla çizdim, gördünüz mü? Tam ekvator çizgisinin olmuş olduğu yerde biraz böyle mavi alalım. Şuradaki adalar önemli gençler. İşte bununla ilgili sorular da gelebiliyor. Burada hangi adalarımız var? Orada kırmızı gördüğünüz şöyle kocaman kırmızımsı bir ada ülkesi Endonezya adalar ülkesi. Şurada bir tane gördüğünüz bir turuncu gençler. Ne var orada? Malezya ve şurada bir tane yeşil gördünüz mü? Filipinler. Papua Yeni Gine, Brunei gibi ülkelerde yer alıyor gençler orada. Buralarla ilgili sorular gelebiliyor. Endonezya, Malezya ve Filipinlerin ortak özellikleri var mı? Evet, ortak özellikleri var. Şimdi burası hangi çizgide? Yine ekvatorda. Ekvator deyince aklımıza yine Survivor geliyor mu? Geliyor. Ne var böyle bir tane? Bulut. Abele ne var böyle? Güneş. O zaman çok fazla yağış alıyor mu? Alıyor. Sıcak mı? Sıcak. Hem yağışlı hem sıcak. Hangi yağış çeşidi vardı? Bundan önce söylemiştik. Evet, duyar gibiyim. Konveksiyoneldi değil mi? Konveksiyonelin dışında bir isim daha vardı sanki. Bir vakitti. 42'ndiydi. Güzel. Bir de böyle ısınan hava yükseliyordu. Neydi yani? Yükselim yağışlar demiştik. O da güzel. Bir de ıslanıyordum ama böyle tuhaf ıslanıyordum. Yani ahmak gibi ıslanıyordum. Ama ıslatan yağışlar adını da veriyorduk gençler. Şimdi orada Endonezya'dan, Malezya'dan ve Filipinler'le ilgili neyle ilgili? O zaman şununla ilgili sorular gelebilir. Ekvatoral iklim yer alıyor. Çok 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 sıcak ve çok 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 yağışlıdır gençler. Yağış ihtimalinin olmasına da bağıl nem diyorduk. Bağıl nemle ilgili sorularda da gelebilir. O zaman şöyle bir grafik verildiğinde, evet, ekvatoral iklimin grafiği nasıl olacak onu da bir bakalım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Bu kutular neyi ifade ediyor?
Böyle bir yağış grafiği görürseniz bu kutular gençler abunu yani yağışı ifade ediyor. Her mevsim yağış var mı? Var. Bayağı yağıyor. He, evet. O zaman yağış rejimi düzenli mi? Düzenli ama Mart'ta ve Eylül'de ne yapmış? Bayağı yükselmiş. Sebebi ise Mart, Eylül yani ekinoks. Ekinoksta güneş ışınları nereye dik açılarla geliyor? Ekvatora. O zaman ekvator daha ısınıyor, daha yükseliyor, daha yağış bırakıyor. Sıcaklıkla ilgili bir şeyde ise, grafikte ise buraya 20 yaparım. 20 santigrat derecenin hep üzerindeyse ve hep kutular varsa işte o iklim ne iklim oluyor gençler? Ekvatoral iklim oluyor. Endonezya, Malezya, Filipinler aklımıza gelecek o zaman gençler. Ekvator iklimi dediğimizde. Şimdi o zaman iklimle ilgili soru geldi. Geldi. Ekvatoral iklimde bir bitki örtüsü yok mu? Var. Nasıl bir bitki örtüsü vardır? Baya baya, baya baya, baya baya ebeledir. Yani nasıl yapraklı ormanlardan meydana geliyor? Geniş yapraklı ormanlardan meydana geliyor gençler. Ne girmemiş ormanlardı yine? Balta girmemiş ormanlar, geniş yapraklı tropikale yağmur ormanları. Biyoçeşitlilik o zaman fazla mı burada? Evet, biyoçeşitliliğin fazla olduğu bir bölgedir. Bunu da unutmayacağız gençler. Endonezya, Malezya, Filipinler. Ekvator iklimi var. Tamam. Bitki örtüsü tropikal yağmur ormanları bununla ilgili gelebilir. Bunda da gençler okeyiz. O zaman iklim ve bitki örtüsüyle ilgili sorularda bunları unutmayacağız. Bir şey daha. Ekvatora yakın, güzel. Bir de ne var bayağı? Okyanus. Büyük bir su kütlesi okyanus ve karası da var. Bir de ne var gençler? Ekvatora yakın okyanus var. Böyle olunca da bir doğal afet oluyor. Çok dehşet bir rüzgar esiyor. Ben bu dehşet rüzgara ne adını veriyorum? Kasırga. Kasırgalar görülüyor mu o zaman burada? Evet, kasırganın görülmesinin için iki neden var. Bunlardan bir tanesi gençler okyanusa kıyımın olması lazım. Yani basınç farkının çok fazla olması gerekiyor. Yani kasırgalar yani rüzgarlar daima yüksek basınçtan alçak basınca doğru esen hava hareketidir. Okyanuslar o zaman çok dehşet bir yüksek basınç, kara çok alçak basınç. Fark arttıkça da ne oluyor? Şiddet artıyor ve kasırgalar oluşuyor. Okyanusa kıyımın olması lazım. Tabii bir de basınç farkı çok fazla olabilmesi için ekvatora nasıl olmalıyım? Yakın olmalıyım. Endonezya, Filipinler, Malezya buralarda o zaman gençler kasırganın olma ihtimali çok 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 fazla. Hatta Filipinlerin her evin altında sığınaklar vardır. Bu kasırgalardan dolayı gençler korunmak için. Tabii kasırgaların bazı bölgelerdeki isimleri değişebiliyor. Ben uzak doğuda hemen şu uzak doğuyu hop çizdim, gördünüz mü? Türkçe'de bir isim olarak da kullanılır. Tayfun adını veriyorum. Genellikle Amerika kıtasında biz buna tornado ya da hurricane, hurricane de diyebiliyoruz gençler. Hurricane, tornado da diyebiliyoruz ama buna Avustralyalılar. Gördünüz mü Avustralyalı'yı? Evet, şimdi sağ alttaki o adayı gördünüz mü? Çizdim gençler. Çizgi film kahramanı gibi Willy Willy adını veriyorlar. Biz o zaman buna Willy Willy diyebiliyoruz. Tayfun diyebiliyoruz. Kasırga diyebiliyoruz. Tornado, Hurricane adını verebiliyoruz gençler. İşte bu Filipinler'de, Endonezya, Malezya'da kasırgalara rastlayabiliyoruz. Çok şiddetli rüzgardır. Ama Türkiye'de kasırga yok. Onun sebebi bizde okyanus yok ve ekvatora yakın mıyız? Yok. İç denizde olduğumuz için bizde en şiddetli fırtına şiddetinde bir rüzgar olabiliyor gençler. Ona dikkat edelim. 120 kilometrenin üstündeyse biz buna kasırga diyoruz. Ama kasırgalar 300-500 kilometre hıza kadar çıkabiliyor. O yüzden önemli. Kasırga olabiliyor. Doğal afetlerle ilgili sorular da gelebilir o zaman gençler burası. Aman buna dikkat edelim. İkinci bir doğal afet. Biz bundan önceki derslerde, bundan önceki videolarda genellikle bunu söylemişimdir gençler. Bir harf çıkıyordu. Ne harfiydi o? H harfi çıkıyor idi gençler. Evet, şimdi o zaman H harfini şuradan bir çizelim mi? Çizelim. Şimdi H harfini çiziyorum. Bakın. Amerika kıtasını gördünüz mü? Gördünüz. Evet, Amerika kıtasının tam batısından gördünüz mü şimdi? Evet, bir mavi çizdim. İşte burası. H harfinin bir kısmı buradan geçiyor. İşte buradan gençler fay hattı geçiyor demek. H harfi çizeceğim. Hemen Amerika'nın sol tarafına bakın gençler. Baktınız mı? Hop. Hop. Ve işte şöyle. İşte H harfi böyle olacak. Bunun şu kısmı hangi kıtadan geçiyormuş? Amerika kıtasından. Zaten burada dağlar var, farkında mısınız? Yukarıda kayalık, altta Ant Dağları. O zaman Amerika'nın batı tarafında bu iç kuvvetlerle ilgili doğal afetler oluşabiliyor. Şu kısmı gördünüz mü? Nereden geçecek bu? Tam da bizim üzerimizden de geçecek. Geçtik ve gidiyoruz. Gördünüz mü gençler? Hoppa. Hangi denizden geçti? Akdeniz'den geçti. O zaman Akdeniz'de ne hattı geçiyor? Fay hattı geçiyor. Burada da sanki bir dağ var gençler. İsviçre, Fransa, Almanya. Burada bir dağ var. Kim o? Kayak merkeziyle ünlü. Ney gençler? Alp Dağları. Burada Hindistan, Nepal, Çin'e kadar giden bir dağ vardı. Ne dağıydı o? Himalaya. Alp Himalaya kırığı dediğimiz bir kırık var mı? Var. O zaman Alp Himalaya kırığı bizden de geçiyor mu? Geçiyor. İşte H harfinin ortası böyle olacak. Aman dikkat. Akdeniz'den geçin. Şimdi Şuradaki gençler hemen sol taraftaki şeye bakın. Şimşek yapıyorum. Eskişehir Spor'un şimşeğini, sesini yapıyorum gençler. Bakın şimdi Japonya'dan geçti, gördünüz mü? Filipinler, Endonezya, Malezya ve evet bir ülkeyi es geçti. Bir ülkeye dokunmadı gençler. Hangi ülkeye dokunmadı? Çiziyorum şu anda. Çiziyorum şu anda. Çiziyorum. Avustralya'dan geçmedi. O zaman Avustralya'da ne meydana gelmiyor? Deprem meydana gelmiyor gençler. Ama Japonya'da, Endonezya, Malezya kapkara oldu, gördünüz mü? Filipinler kapkara oldu. Buradan aşağıda Yeni Zelanda'ya kadar da gidiyor. Ancak Avustralya'dan geçmiyor gençler. İşte depremle ilgili sorularda hemen yukarı yazıyorum, bakın bakalım. Bu çizdiğim şey iç kuvvetle ilgili. İç kuvvet deyince de aklımıza bir krem markası geliyor gençler. Nedir o? Dove. Dove'un D'si. Ne olacak Dove'un D'si? Deprem. Depremle ilgili sorularda bu H harfini çiziyoruz. O. Orojenez. Ne oluşumudur orojenez? Dağ. Dağ oluşumuyla ilgili kayalık dedik, Ant dedik, Alp Himalaya dedik. Ve bir şey patlasın gençler. Volkanizma ile ilgili sorularda da ne yapacağız? Bu H harfini çiziyoruz. Sonra E, Pirojenez. Ne oluşumudur epirojenez? Kıta oluşumu. O zaman iç kuvvet deyince aklımıza bu doğu gelsin ve iç kuvvetle ilgili sorularda deprem, orojenez, volkanizma, epirojenez, kıta oluşumu, dağ oluşumu, deprem, volkanizma ya da oradan sıcak su fışkırıyor, kaplıcalar, ılıcalar, gayzerlerle ilgili bir soruda bunu yapacağız gençler. Şimdi diyeceksiniz ki hepsi bu mu ama? Çizdim hocam H harfini. Fakat H harfinden geçmedi de diyebilirsiniz. İki tane istisnam var. Onlardan bir tanesi Hu diye tezahüratlarıyla ünlü, balıkçılığıyla ünlü. Şuraya çizdim bakın, gördünüz mü? İzlanda. H harfi buradan geçmiyor. Ancak İzlanda'nın zaten kırık olduğunu bilin gençler. Bir de hani bundan önceki videoda işlediğimiz Esça dediğimiz Afrika. Afrika'da da bir tane nehir var gençler. Nil Nehri'nin olduğu bölge şu anda çiziyorum, gördünüz mü? İşte burası da kırıktır. O zaman kırıkla ilgili bir soruda H harfini çizin. Baktınız olmuyor mu? İzlanda'yı arayın. Baktınız olmuyor mu? Hemen Afrika'nın doğusundan da ne hattı geçiyor? Fay hattı geçiyor gençler. O yüzden de H harfi Filipinler'den, Endonezya'dan ve Malezya'dan da geçti. O zaman burada deprem olur mu? Olur. O zaman deprem dışında bir tane dev dalga gelebilir mi? Tsunami? Olur. Volkan patlıyor mu? Patlıyor. İşte doğal afetlerle ilgili sorularda Endonezya, Malezya'yı sorabilir gençler. Kasırga oluyor o zaman, deprem oluyor, volkan oluyor. İklimle ilgili bir soru gelirse ekvatoral bölgedir. Bunu unutmayacağız. Ve Tropikal yağmur ormanları da vardır. Bunu unutmayacağız gençler. Endonezya, Malezya ve Filipinler'de coğrafya burayı bir tık güzel de seviyor gençler. Diyeceksiniz ki başka neyle ilgili soru da gelir? Biraz karıştı fakat. Fakat karıştı. Bir ok çizdim, gördünüz mü? İşte orada Endonezya ve Malezya'nın tam arasında gençler. Aha da şurada bir tane boğaz var. Onunla da ilgili gelebilir. Malakka Boğazı var. Uzak doğudan gelirken genellikle Endonezya Malezya arasını kullanıyoruz. Yani Malakka'yı kullanabiliyoruz. Ondan dolayı da bununla ilgili sorular da gelebilir gençler. Evet, görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum gençler. Yorumlarınızı atın. Yorum yapmayı unutmayın. Sonuna kadar izleyin. Evet, böyle karışmasının bir sebebi var. Sonuna kadar izleyin gençler. Sonuna alıp da yapmayın. Ben böyleyim. Evet, görüşmek üzere. Özünüze möhkem bakın. Görüşürüz gençler.